Arkadaşlar otuz altı abone olduğumuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abonemiz arkadaşlar abonemize arkadaşlar düştü, otuz altı aboneyiz. Arkadaşlar daha fazla aboneydik normalde. Arkadaşlar kırk aboneye ulaşırsak arkadaşlar yeni özel video gelecek. Bu arkadaşlar ikinci hesabım. İkinci hesabımın I D'sini söylememi istiyorsunuz arkadaşlar. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Ve kırk, otuz, kırk abone olunca söyleyeceğim arkadaşlar. Sadece arkadaşlar abone olup like atarsanız ben istediğiniz gibi gidebilirsiniz arkadaşlar. İlk bu. İsterseniz arkadaşlar denemeye, isterseniz robot savaşına arkadaşlar robot savaşına birlikte giriyoruz. Ama kendim yapıp yapabilirim, kırabilirim. Şunu. Arkadaşlar ne olursunuz abone olup like atıp bildirimleri açın. Ben hemen göstereceğim. Bu hafta tam şuraya vurdum arkadaşlar. Şöyle tam buraya şöyle vurdum bitti ama şu bak arkadaşlar oraya vurdum. Şimdi şöyle kırıldı. Şu bak. Arkadaşlar şimdi de arkadaşlar ya bu ne arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar videoya arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar yeni özel video gelecek arkadaşlar. Yani video video arkadaşlar. Yani arkadaşlar abone olup like atarsanız gelecek. Evet arkadaşlar. Hepsini biliyorum arkadaşlar, oyun da bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Abone olup like atarsınız arkadaşlar. Size arkadaşlar az sonra gerçek hesabım ve ikinci hesabımı göstereceğim. Gerçek hesabımı biliyorsunuz ama göstereceğim ilk ikinci hesabımı ama. Arkadaşlar şu robotu da öldüreyim. Çünkü benim abonemin atması ısınmıyor. <laughs> Ölün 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 ölün. Öleceksin. Bak. Arkadaşlar böyle Bunlara hasar vereceğim. Sonra öldürmeyeceğim ama birkaçı ölebilir tabii. Birkaçı diyorum bir de. İlk arkadaşlar şunu şunları öldürüp ulti ile deneyeceğim. Bu bize ulti olmadı bir daha. Biraz. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi ultimi doldurayım ilk. Şöyle şöyle böyle. Ya dol dol. Attım. Pat pat. Hadi. Ulti ile biraz kolay oldu. Hatta çok kolay oldu. Pat. Hadi ultiyi doldurmam lazım. Hadi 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 hadi. Hadi. Oldu. Öyle. Ultiyi doldurup yapacağım. Hadi gelin artık. Şu robotu öldüreceğim. Yaşlandım. Yaşlandım ben kro ve yürüyemiyorum. Uf uf ellerimde. Hazırlamam lazım. Vallahi olur. Evet, ultiyle dedik şimdi de böyle. Hepsini şöyle bir zehirleyip gidelim. Sıra sıra zehirleyeceğim. Hadi hadi dol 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 ha. Hoppalak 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 hadi hoppalak. Zehirliyim. Oradaki bir tane öldü. Umurumda sanki. Bir tane daha öldü ama umurumda bile değil. Bam. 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 Böyle bam bam bam. Pat pat pat. Bam. Biraz uzun sürdü ama doğ doğma ihtimalleri yüzde yüz nokta yüz. Bitirdim. Arkadaşlar abone olup like atarsınız arkadaşlar. Bu, bu mağarada bile savaşı üç kişi arkadaşlar. Bay bay.
İkinci hesabım, birinci hesabımı arkadaşlar şimdi hızlıca göstereyim. Bu hesabım arkadaşlar. kırk abone olmadan da göstereyim I D'mi hemen. Ya da göstermeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci hesabım bu. Birinci hesabıma da geçiyorum hemen. Hesabım da bu. Birinci hesabımın I D'sini hemen göstereyim. Sahip olduğu adı yanında arkadaşlar. Ad şöyle. Ha. sekiz şöyle Facebook işareti. sekiz U R R O O Q Q C Q. Arkadaşlar I D'miz bu. Resminde bu koyacağım. Bye bye. Bye bye.